için ilerleyen günlerde sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Gelecek sezon mutlak bir kanat transferi yapmak isteyen Cimbom'un gündemine Garry Rodrigues'i aldığı iddia edildi. Petrus Time adlı internet sitesinde yer alan bilgilere göre Olympiakos'a transferinin an meselesi olduğu iddia edilen Rodriguez için Aslan devreye girdi. Buna göre Galatasaray, Garry Rodrigues'i kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. El Ittihad'ın oyuncuyu elden çıkartmak istediği bilinirken bu operasyon sonrasında Olympiakos'un geri adım atabileceği ifade edildi. Öte yandan Olympiakos yönetimi Rodrigues'i elden kaptırması halinde Adel Taarabt'ı gündemine alacak. Galatasaray Etebo transferini açıklayarak transferdeki sessizliğini bozdu. Sarı kırmızılı takımın Etebo dışında iki transfer daha yapacağı öğrenildi. Cimbom, Celta Vigo forması giyen Okay Yokuşlu ve Interli Radja Nainggolan için görüşmelerini sürdürüyor. Nainggolan transferi gerçekleşirse Belhanda ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sarı kırmızılı takımın Etobo'dan sonra ilk hedefi ise Celta Vigo forması giyen Okay Yokuşlu. Cimbom, yıldız oyuncuyu bir yıllığına kiralamak istiyor. İspanyol kulübüyle pazarlık yapan Galatasaray Okay'ı kiralamak için 1 milyon euro teklif ederken Celta 2 milyon euro istedi. Pazarlıklar devam ediyor. Transferin 1.2 milyon euro kiralama bedeliyle bitmesi bekleniyor. Galatasaray'ın orta saha için düşündüğü bir diğer isimse Inter forması giyen 32 yaşındaki Belçikalı 10 numara Radja Nainggolan. Inter'in 2018 yılında Roma'dan 38 milyon euroya transfer ettiği yıldız futbolcu için sarı kırmızılı takım devreye girdi. Nainggolan'a 2.2 milyon euro teklif edildi. Ayrıca 1 milyon euro da kiralama bedeli ödenecek. Inter yılda 3,5 milyon euro kazanan Nainggolan'ın maaşının tamamının karşılanmasını istiyor. Galatasaray ile İtalyanlar arasında görüşmeler devam ediyor. İşte geldik bomba habere. Galatasaray'ın kasasına tam 250 milyon TL girecek. Geçen yıl Türkiye Bankalar Birliği ile 1.1 milyar TL yapılandırma anlaşması imzalayan Galatasaray Kulübü bu sayede 850 milyon TL finansal borç ve vadesi geçmiş borçlarını kapatmış, kasaya 250 milyon TL nakit girişi sağlamıştı. Bankalar Birliği anlaşmasını 5 yıldan 12 yıla çıkarmaya hazırlanan Sarı Kırmızılı Kulüp prosedürlerde son aşamaya geldi. Bu ay içinde resmi imzalar atılacak ve borç ödemesini 2030'a kadar yayacak olan Galatasaray bu yeni anlaşmayla yaklaşık 250 milyon TL sıcak paraya kavuşacak. Yaz transfer dönemi sona ermeden finansal açıdan nefes alacak Sarı Kırmızılı yönetim transferde de istediği adımları daha kolay atabilecek. Galatasaray'dan dev takas teklifi. Hatayspor maçında hücum hattının yavaş kalması hızlı kanat oyuncusu ihtiyacını tekrar gözler önüne serdi. Geçen sezonun ikinci yarısında bu açığı Onyekuru ile kapatan Sarı Kırmızılılar Nijeryalı futbolcu konusunda bir türlü Monaco ile uzlaşabilmiş değil. Bunun üzerine rota yine tanıdık bir isme çevrildi. Bruma. Fatih Hoca eski öğrencisi olan Portekizli yıldızın alınmasını istiyor. Geçtiğimiz günlerde Terim'in doğum gününü kutlayan futbolcular arasında yer alan ve İmparator'la iyi ilişkisi devam eden Bruma konusunda PSV'ye takas teklifi sunulacak.